Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Deadpool'u şans blokları oynuyoruz. Bugün yanımda İsmet var, hoş geldin İsmetciğim.
Hoş bulduk Ender'ciyim.
Ve İsmet de arkadaşlar gördüğünüz üzere Deathstroke oldu, ben de Deadpool oldum.
Oh yeah, oh yeah.
İki tane e, leş gibi düşman arkadaşlar birbirine karşı savaşacak bloklarla gördüğünüz üzere Deadpool şans bloğu arkadaşlar. E, ve şu anda da videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen sadece iki saniye izleyip videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum bu seriye. Flash olan arkadaşlar şans blokları da bu ortadaydı hatırladığınızda, e, hatırladığınız gibi. O ortaya arkadaşlar tam olarak e, on bin beğeni falan gelmişti arkadaşlar. Buna da aynı şekilde on bin beğeni gelirse arkadaşlar yeni bir süper kahramanlı şans bloğu gelecektir ve ilerleyen bölümlerde istediğiniz e, süper kahramanı arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim ki o süper kahramanı olalım. İsmet de benim hemen hemen zıtım oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Hepinizin like'larını bekliyorum, yani güzel bir like gelirse sevinirim.
Sana bir soru soracağım kanka.
Sor bakalım reis.
<laughs> Sen niye Deadpool'sun? Niye ben bir Deadpool değilim?
Kanka çünkü ben Deadpool'um. Hadi kanka yerine geçsen sarı renk ol, ben de yeşil oluyorum. Come on İsmet, üç, iki, bir go.
Üç.
Kanka Lucky Village'e çıktı, uyuz oldum.
Aa.
Kanka Golden Apple'ları <laughs> bıraktın gibi.
Aa. <laughs> Golden Apple'lar önemli değil arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben Golden Apple'ları bırakarak gidiyorum.
Hop. Ana ölmedim, uyuz oldum.
Aldın mı kanka benim Golden Apple'larımı? Bu haksızlık kanka.
A- Aldım kanka. Neden haksızlık?
Ben kanka hayır.
Çünkü geride bıraktığın için mi? Kanka dur şöyle hop yaratıkları spamlayla.
Onlar benim itemlarım.
Patla Creeper! Aşkım.
Benimdi. Benim itemlarım.
Kanka Game Rule yazar mısın? Unuttum kanka ben ya. Durdum bak, durdum.
Aynen. Game rule keep inventory.
Hop Game Rule Rais'de yaz bakalım sen. Şunları da geri atalım bakalım.
Golden Apple'larımı çalan pislik Ender.
Kanka niye laf atıyorsun şimdi ya?
Şaka kanka.
Neden?
Tüm gold
Neden? Ben çok seviyordum onu.
tüm golden apple'larım sana feda olsun be ya.
Kanka hepsini çaldım ama babayı feda olsun. Oha kırdığım gibi kanka Wither çıkartın.
Nerede?
Allah seni kahretmesin. Kanka Wither çıkartmak nedir ya?
Ve çok hızlı lan bu yalnız Deathstroke.
Bu arada arkadaşlar Deadpool ışınlanabiliyor biliyorsunuz ama e, gücünü şimdi kullanmayacağım çünkü gereksiz yani. Çı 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 çı.
Kanka sen kaç. Ben videoyla kapışacağım.
Kanka.
Ben videoyla kapışacağım. Nerede bilir?
Kanka harbi cidden cidden kapışabilecek misin kanka Wither'la?
Evet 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 evet.
Dur oğlum, ben Deathstroke'umu yalnız bırakmam. Kanka kaçıyor reis ya. Kanka dur P S alıp bırakayım kanka, uyuz oldum şu anda buna.
Beni yalnız bırak git. Neyse ben gidiyorum o zaman kapı şeyler al.
Kanka ben senin için durmuştum, onunu satayım. Kanka böyle şans blok kırdığında fa- fazladan şans blok kırınca onları kırmana gerek yok bu arada söyleyeyim.
Kanka.
Ee, şunlardan geçelim bakalım. Ta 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 ta. Kanka leş gibi hızlıyım be. Arkadaşlar bir dakika, rekor hızla bitirebilecek miyim acaba? Ee, hop. İsmet'e bir fark atalım. Kanka at reis çıkıyor ve baba zombi. Oha baba zombi iki vurdum öldü lan. Tabii ki o kim ki Deadpool artist yapıyor değil mi İsmet?
Oğlum ona, ona kim ya? Baba zombi ne oğlum?
O kim oğlum? Baba zombi kim bir kere burada Deadpool reis varken yani değil mi?
Burada Thanatos tarafından lanetlenmiş Slade Wilson var la.
Aynen.
Bad Slade.
Slade Wilson nedir kanka? Slade Wilson diyoruz biz ona burada.
Slay. <laughs>
Slut flat. Arkadaşlar video dışında İsmet şarkı falan söylüyor yani bir duymanız lazım. Gerçekten dünyanın en komik şarkılarını söylüyor. Kanka ben sanırım yanlış rengi kırmışım. Allah kahretsin, senin rengini kırmışım İsmet. Kanka öyle gaza gelip <laughs> ilerlersen böyle olur yani kanka, uyuz oldum şu anda.
Za ben kazandım za.
Kanka yani yapacak bir şey yok benim yolumdan değil kanka, beni yanlış yerde spamladı. Bir dakika T P olayım İsmet arkadaşlar şöyle. Kanka T P <laughs> <laughs> Oh my god kanka ölmelisin. Kanka ölmüyorsun da ayrı uyuz oldum. İsmet ölsene kanka. Hı, ölür müsün yakışıklı?
Kanka Game Mode bir. Game Mode bir abi Ender şaka mısın?
Kanka Game mode diyor, kır şurayı, kır kır.
Kıramıyorum kıramıyorum.
<laughs> Game mode'dan da mı kıramıyorsun kardeş?
Hayır.
Kanka bir kill çek bakayım, kill çek.
Kendime geldim.
Kill çek bir dakika, ben game mode'a gireyim arkadaşlar. Şu anda hani böyle bir fail görülmedi yani, arkadaşımın şans bloğunu kırdığıma mı üzüleyim yoksa şey yaptığıma mı üzüleyim bilemedim arkadaşlar, şu anda uyuz olmuş durumdayım. İsmet şu an uyuz oldum kanka, ultra uyuz oldum.
Kanka bu çok düşük bir olasılık.
Direkt yok edeyim. Kanka nasıl kör gibi dalmışım anasını satayım, bir bakmışım İsmet'inkini kırmışım aslında. Bob Reis görüşürüz adamım. Hop şöyle şans Lucky Sword'u da alalım. Ee, hop Obsidian Razer'i de selam. Saman Block Razer'i. Golden Apple'ı yiyeyim şöyle bir tane. İsmet senin durum nasıl şu anda?
Kanka ben şu an obsidyenlerle kapışıyorum.
Obsidianlerle kapışıyorsun.
Aynen kanka, obsidyen aynen kanka.
<laughs> Hala orada mısın? Kanka ağın içine girdim, uyuz oldum. Örümcek adam kurtar beni. Kanka ender... Aa dur, ben Deadpool'um, ışınlanabiliyorum. Hop şöyle arkadaşlar, evet Deadpool, <laughs> Deadpool olduğumu yeni fark ettim şu anda. Oo Deadpool muydum ben falan. Kanka hop ben diğer dünyaya geçtim.
My name is Deadpool and I am the fastest man alive.
Kanka ben diğer dünyayı yardırıyorum, sen de gel bence İsmet. Çok geride kaldın adamım, kaybedeceksin dostum. Şimdi bir dakika, yeşilden arkadaşlar şöyle leş gibi abi.
Kanka ben gönüllerin kazanıyım.
İlk kırdığımda kanka gönüllerin kazananı nedir ya? Allah rızası için İsmet.
<laughs> Deathstroke gönüllerin kazananı. Geliyor kanka, benimkileri kırmızı, çok teşekkürler.
Deathstroke.
Thank you very much.
Kanka, thank you thank you. Önemli değil. Hoşuna da kıralım bakalım. Abi uyuz oldum şu anda, leş gibi itemler çıkıyor.
Kanka gaza geldim kanka, gaza geldim bak senin için şu an.
Çiçek çıkıyor kanka. Çiçekleri ben ne yapacağım kanka ya? Onunu satayım. Elmas şeyi çıktı. Şöyle hop şuraya bir ışınlanalım arkadaşlar. Dead, Deathstroke Reis ışınlanamıyor.
Bitireyim mi kanka, bak bitirdim hemen hızlanayım. Hızlandım bak. Allah kahretsin.
Hop ananı satayım kanka. Düştüm ve uyuz oldum şu anda, yanıyorum alev alev.
Bak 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 bak.
Deadpool yanmamalısın. Kanka lavın içine sıkıştım. Bu ne kadar büyük bir lavmış lan, uyuz oldum şu anda.
Kanka ben lağın içinde yüze yüze geliyorum baksana ya.
Kanka uyuz oldum ben, ki çekmek zorundayım arkadaşlar. Arada böyle leş gibi olabiliriz. Kanka ben ebesinin şeyinde spamlıyor yalnız. Bu nasıl spawn point'tir? Uyuz oldum. Kanka T P'lenmiyorum, ben ne yapacağım? Game mode'a girip kanka dur, game mode'a girip oraya uçmam lazım.
Bir bak bak.
İsmet bekle, İsmet gitme gitme. Ananı Lucky Sword'dan attım yanlışlıkla. Neyse üşendim şimdi onu gidip almaya arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Abi şaka mısın sen ya? Kanka parkur haritası çok sıkıntılı kanka ya.
Kaybettiğimiz Lucky Sword olsun. Harbiden mi lan?
Vallahi harbiden.
Harbiden mi lan? Kanka nasıl yapamıyorsun sen? Ben senden bekliyordum yani bunu yapabilmeni İsmet. Arkadaşlar kaldığım yeri bir yardırayım da şimdi böyle uyuz oluyorum bu parkur yeri çünkü. Gerçekten uyuz oluyorum.
Bak niye parkur yapıyorsun ki yani? Burada parkur mu yarıyor yapıyoruz, yarışıyor muyuz? Belli değil ya.
Kanka yarışta parkur da sayılıyor, anlatabiliyor muyum kardeşim? Yarış yaparken parkur da sayılıyor. Kanka bu arada kapışırken armorları çıkartacağız söyleyeyim çünkü böyle ölümsüz oluyoruz ikimiz de.
Bak, Speed mipit nedir ya?
Yani hazırlan dostum. Ölüme hazır ol.
Kanka benim armorum yok.
Kanka nasıl yok?
<laughs> Yok.
Ee, şöyle arkadaşlar yardıralım yavaş yavaş. Tamamdır abi, çok iyi. Hop şöyle kanka, armor yoksa benim de yok işte, o yüzden çıplak savaşacağız. Ananı T N T hayır.
Ananı satayım, bir vurdu uçtum.
Oh my god, Ender Taş.
Kanka mikrofona kafa attım.
Hayır, kazanamamazsın, kazanamamalısın.
Kanka bu ne? Ne oldu lan böyle az önce?
Ender Taş, Allah kahretsin Ender Taş.
Kanka. Aha aha dur bir dakika, şunları alayım.
Hayır, kazandım lan.
Kanka çok fena rage atıyorsun yalnız, sen anlamadım şu anda İsmet. Kanka orada iyi bakıyorum da İsmet arkadaşlar parkur yapa yapa geliyor. Reis Kırışlar Bay R G'den. Onun ne oldu lan böyle? Ona tavuk sıçan, elmas sıçan tavuklar çıktı kanka bana az önce. Ne düşünüyorsun bu elmas sıçan tavuklar hakkında?
Kanka ölümsüz mü oluyoruz biz böyle atmadan?
Kanka yaratıklar saldırıyor bana. Ölüyorum İsmet. Kanka buna uyuz oluyorum ya.
Gel gel gel. Aa, devam ediyormuş.
Aynen devam ediyor.
Kazanabilirim, kazanabilirim.
Kanka oha oha ne oluyor? İyi ki bir ölümsüz mübarek.
Bitişi gördüm, bitişi gördüm, bitişi gördüm.
Kanka yardım et, yardım et. İsmet beni korudu kurumuz. Ben seni Wither'dan savaşmak için gelmiştim. Unuttun mu İsmet yaptım yararı?
Aa, zombi salgınını yok ediyoruz arkadaşlar.
Kanka bu arada slowness Slowness var. Time set şu anda kaç kanka? Saat kaç yani?
Time set'te yapayım ben.
Gece mi oldu kanka? Uyuz oldum gece ise. Evet düzeldim arkadaşlar şu anda, evet gaza geldim. Şimdi bir dakika şuradan kıralım bakalım.
Ender ben kazanacağım Ender.
Hayır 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 kafama bir şey geliyor.
Hayır Ender kazanacağım. O, Allah Creeper çıktı, Creeper Allah.
Hop şöyle kurtulabilirsem buradan onun. Kanka öldün mü?
En başa attı beni, en başa attı.
<laughs> İsmet patladı. Kanka T P ol.
Ben A F K.
Kanka T P ol. Ana şeyin içinden geçtim, uyuz oldum. Hayır T N T lütfen lütfen patlama. <laughs> Kanka T N T reis çok efsane.
<laughs> Oo.
Ananı kanka altımı kırmak adamlık mı lan?
<laughs> Kanks.
Kanka altımı kırmak adamlık mı?
Kanks, kanks.
Onu bir dakika kanka dur.
Aşağı düştüm. Kanka biz bunu tamamlayamayız ya. Sonlarda hep uyuyor şerefsiz.
Hop bir dakika dur, ışınlanıyorum kanka, ben ışınlanabiliyorum ya, o reis bir taktik.
Kanka aşağıdan düşüyorum, ölmüyorum.
Kanka Wither çıktı onun <laughs>
Kanka satayım, biz bitiremeyiz vallahi, bitiremeyiz arkadaşlar.
Kanka bitirmeliyiz bitirmeliyiz. Kanka aha geçeceğim.
Lan niye altımı kırıyorsun?
Kanka hayır <laughs> gene T N T.
Ölemem, ölemem.
Kanka baydı lan, full T N T patlıyor. Arkadaşlar yok böyle bir yarış ve kazandım.
Ölemem.
Evet tabii ki de ben kazanacağım.
Kanka yukarı çıkalım.
Kanka gel şimdi ee, bütün Deadpool itemlerini at kanka hepsini.
Kanka öyle zevksiz olur be ya.
Ee, kanka ölümsüz oluyoruz. A, ölmüyoruz aslında, ölümsüz olmuyoruz. Gel gel gel, gir hepsini. Giy hepsini kanka, Golden Apple'larını ayarla. Ee, aslında Golden Apple yemek olsun mu kanka? Olsun, hadi bakalım. Hazır mısın İsmet?
Her şey serbest, bir dakika hazırlıyorum.
Kanka ee, bu arada şeyin katanasını kullanmak zorundasın. Ya da istediğin şeyi kullanamak. Deadpool'un katanası leş gibi vuruyor arkadaşlar, o yüzden kullanmayacağım onu. Hazır mısın İsmet? üç.
Bir dakika, bir dakika.
Bir el kapışacağız arkadaşlar, kazanan alır yani. E, kaçmak yok bu arada kanka çok fazla.
üç, <laughs> iki, bir, go.
iki, bir, go. Kanka Lucky Potion adamlık mı lan? Kanka bir vuruyorum uçuyorsun anasını satayım uzaya.
Kaç canın gidiyor?
İsmet kanka canım gitmiyor çünkü enşik apple yedim, unuttun mu dostum? Kanka uçuyor mübarek kanka, bir zıplama falan yapıyorsun. Oğlum mükemmelmiş lan bu Deathstroke olayı da. Harbiden çok hoşuma gitti. Ben de Deadpool'um ama unuttun mu dostum?
Kanka her şeyi kullanabiliyoruz değil mi?
Deadpool.
Her şeyi kullanabiliyoruz. Aynen, ben Dead, ben arkadaşlar Deathstroke'un eşyalarını kullanırım daha heyecanlı olsun diye.
Hop şöyle. Tamam oğlum, ben de katanamı çekerim yavrum.
Çat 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 çat. Kanka katanayla bile beni uçurma İsmet.
Küçük bir şey, küçük bir şey, küçük bir küçük bir şey.
Kanka Wither geliyor senin üzerine geldim. Yok başka bir şeymiş o, tamam. Wither Reis hala görünüyor uzaktan, uyuz oldum Wither'a. Hop şöyle kanka kaç canı var, kaç canı var, kaç canı var.
Küçük bir şey. Kanka on dört mü on beş mi ne?
Canı gidiyor mu yani kanka sana vurunca, onu anlamak istiyorum. Benim gitmiyor çünkü.
<laughs> Yok kanka, gitmiyor.
Kanka enşik yapıl yemeyelim o zaman bir daha, tamam mı ya?
Tamam kanka. Bakalım Deadpool versus.
Sen enşik yapıl yoktur kanka, dur. Attır, attım enşik yapılım.
Kanka normalde Deadpool kazanıyor yani. Büyük ihtimalle kazanacaksın kanka sen yine.
Bir dakika dur, hop T N T dedim. Bir dakika kanka, aklıma bir şeyler geldi şu anda. Madem sen T N T'den ölüyorsun kanka. Kanka Redstone T N T ise bir dakika dur. Hmm.
<laughs> Ender taktik.
Kanka rahat bırak beni, rahat.
Kanka kafan koptu hemen yeniyor.
Tactics.
Hadi güle güle tactics tactics.
Tactics kanka, Slime Reis'i yedirtirim seni dostum.
Kanka. Kanka elim ağrıdı ya.
Kanka hadi patla patla patla. Hop. Kanka uyuz oldum, az kalsın patlatıyordum seni ya. Kanka <laughs> eli ağrıyor reisin.
<laughs> Elim ağrıdı vallahi, elim ağrıdı şu an.
Kanka. Aa kanka Şalter reis. Hadi kanka bir, bir türlü patlatamadım seni.
Ender.
Oo, Deathstroke ölmelisin Deathstroke. Kanka niye ölmüyorsun ama ya?
Kanka, kendimi savunuyorum kanka şu an, sağlık kendimi savunuyorum bak.
Deathstroke ölmelisin kanka. Kanka canı gidiyor mu sana vurunca?
Hayır kanka.
Kanka o, o, o zaman çıkar kanka Deadpool itemlerini ya.
Aynen, aynen çıkaralım.
Ee, neyin varsa go'la kanka, neyin varsa go'la.
Olmuyor gençler kapıştık. Zaten ölmüyorlar kanka bunlar ya.
Aynen kanka go'la. Kanka görünmüyorsun ama uyuz oldum.
Ana dur dur.
Kanka görünmüyor.
<laughs>
Kanka armor falan gir, göreyim seni.
Kanka armorum yok.
Kanka hiç görünmüyorsun ama böyle uyuz oldum.
Armor, Deadpool'un bir tane armorunu giyeyim o zaman.
Kanka Deadpool armor'ı giyme, bu canım fullenir direkt, leş gibi iyi.
Hadi hadi.
Gördüm gördüm gördüm, öleceksin. Kanka kaçma kanka kaçma. <laughs>
Elim, elimle vuruyorum arkadaşlar, kılıcım yok.
Kanka. Kanka ölmelisin. Kanka tabi öyle süper kahramana güvenirsen ölmezsin yani tabi de kanka.
Dur kanka, süt içeceğim, süt içeceğim dur.
Kanka iç bakalım üstüne de gaza gel. Kanka göründü İsmet R G. Ve öldüm.
Ah!
Evet. Kanka aslında seni T N T patlatmayı çok istemiştim biliyor musun? Ama olmamıştı maalesef.
Kanka çok zevkli olacaktı be ya.
Bari kendimi patlatayım.
Acı çekerek ölecektim.
Kanka. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Bu bölümde Deadpool versus Deathstroke yaptık. Kanka niye bay bay diyorsun? Daha konuşuyordum yani. <laughs> Direkt arkadaşlar yok olun falan diyor İsmet size. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ee, neyse. Kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi daha fazla bu tarz şans bloğu istiyorsanız yorumlarda istediğiniz şans bloklu süper kahramanı belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, kendinize... Bu arada İsmet arkadaşlar bu kalbi yapamıyor yani, kalp diye yazıyor, anlamadım. Yani kalbin kendisini yap.
Kanka klavyem İngilizce. Onu ben bir kalp yazdım, sonra herkes de kalp yazmaya başladı yani yazabilenler.
Kanka herkes değil, ben farklıyım. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşürüz, hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye.